San Andreas'ın önceki bölümlerinde. Ekip tekrar toplandığında bu seferki hedefleri Balla bölgesine saldırı düzenlemektir. Ekip C J'yi aracı kullanacak kişi olarak seçer ve hedefleri araçtan inmeden Balla çete elemanlarını indirmektir. Araba durursa hepimiz ölürüz diyerek C J'yi uyarırlar. Bu gece baskınında mahallenin farklı yerlerinde birçok Ballalıyı temizlerler. Polisler peşlerine takılır ve aracı boyatarak polislerin dikkatini çekmeden mahalleye geri dönerler. C J çok iyi araba kullandığı ve ekibi öldürmeden sağ salim mahalleye getirdiği için Big Smoke tarafından ödüllenir ve Big Smoke C J'ye beş yüz dolar para verir. Ve bu şekilde bölümümüz biter. Daha fazla bölümün gelmesi için destekleriniz benim için çok kıymetli. O yüzden ufak da olsa bir yorum bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi yeni bölümümüze geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler. Birçok görev açıldı. Ryder görevi de var. Sweet görevi de var. Önce bir Sweet görevine gidelim. Hatırlayamadım ama ya da Sweet'ten çok görev yaptık. Bugün Ryder'la birazcık devam edelim. Çünkü bayağıdır Ryder görevi yapmıyorduk. Gerçi en son yine yaptık ama Sweet görevini daha fazla yaptık. on iki yirmi saatler arasında tekrar geldi. O zaman biz gene Sweet'e gidelim. Maalesef Ryder evde değilmiş.
Sweet! Smoke! Shit, where all the homies at? Fuck they at? Damn. Fuck it.
Evde bulamadık.
Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family beer, work out on the street, and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here.
Çalışma çıkmış.
Pronto.
Oh, for sure, man. Hang in there.
Drop our image and get heated.
Evet bayağı bir ama kendi adamları gibi değil mi ya? Seville Baron Sweet'in işini bitirmeden önce ona yetiş. Yetişelim. Arabamız var mı? Şuradan bir arabayı alalım. Bir tabancaya ihtiyacım varsa vardır da neyse. Şimdi yol üstünde bir tabancacı bulursak olmadı alırız da. Ya da elimizde bir tabanca varsa bana yeter. Çok fazlasına gerek yok. Hemen gidelim. Yol üstünde tabancacı yoktu. O yüzden gideceğim. Geldik. Hepsini ezeriz biz ya. Tabancaya ne gerek var? Ezerek tabancalarını alırız zaten. Ve bunlar da yeşilli Grove Street'li gibisiniz. Siz niye böyle bir şey yaptınız? Şuradan silah alalım. Kalanı silahla halledelim.
Yes, I'm a maniac with a gun.
Bitti mi? Bitti. Telefon çaldı.
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Ön tarafta buluşalım dedi. Sweet ve kız arkadaşını almak için dört kapılı bir araç getirir. Aha, sana dört kapılı bir araç. Koşun koşun çabuk. Hurry up.
Seville family on our case, nigga. C J, you asshole.
Ne demek peşimizdeler?
Don't worry, girl. I don't drive C J.
Geçinin yoldan. Yankı yapıyor mu? İnşallah yapmıyordur.
Green blasting on the green in the rear. Man.
Fazla bağırıyor gibi.
C J, I warned your ass. Seville's trying to start a war or something.
Bir ateş etsin bakalım.
She got a sister, C J. You want her number?
<laughs> Kız arkadaşı, kız kardeşi varmış. Numarasını ister misin dedi. Biraz araç kendi yavaşladı gibi. Neyse, araç yavaşladıysa da oyunun kurallarına göre ilerleyelim. Geldik tekrardan Kürkçü dükkanına, Grove Street'e. Oma.
I see you inside, baby.
<laughs>
Man, this set tripping is killing the families. You did good back there.
Hey, I'm a Johnson boy.
Hey, I got unfinished business. Big love.
Bizim yeşil kıyafetimiz tam böyle bir yeşil değil gibi de yok, gene iyi yeşil yani yeter. Çok hızlı ve kolay bir görev oldu. Tekrar bir Carl Johnson şeylere gitse bir nasıl olacak Ryder'a bir bakacağım. Saat olmuş mu? Olmuş. Bir gidelim bakalım. Ne tecavüz.
Damn, what the fuck is this? Damn.
Man, what you doing? Digging graves?
<laughs>
Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
My homie L B, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Damn! Man, you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that. Where we going?
This tilt overlooking East Beach. Better yet, we better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed.
Yeah, I'm feeling that.
Yeah, yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look.
Çok uçmuş gibi ya Ryder, gerçekten kafasını uçurmuş adam. Çok fazla kullanıyor.
Get in, fool.
Şimdi nereye gidiyoruz hatırlayamadım bunu. Kamyoneti evin yanına park et ve gün ışığından önce silahları al.
Where is this old motherfucker? Where the hell is he?
Relax, man. We ain't there yet.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mister Right.
Shut up.
You can't stop me.
Who can't?
Whatever.
Az kaldı. Gerçi biraz daha yolumuz varmış. Daha uzak bir kamera oluyor mu diye baktım da çok fazla uzak oluyormuş o da. Şu iyi ya, şuna alıştım şu an için, hem biraz da sokakları görüyoruz. Güzel oluyor. Yanlış yola mı girdim? Yanlış yola girdik gibi. Dönelim. Bir önceki sokaktan dönmek lazımmış. Abla, abicim nereye atlıyorsun ya?
Oh, man, I just ate.
Tam tersini yapacaksın. Aracın geldiği yere değil öbür tarafa doğru zıplaman lazım. Bu işte bir terslik var. Evet, yaklaştık gün ışığına, daha biraz daha zaman var. Polis hocam sen, sen mi dönerken hata yaptın? Sinyal vermeden döndün. Bizlik bir şey yoktu orada. Polis peşimizdeyken kabul eder mi ki görev?
Let's storm the place.
Etti iyi bari.
Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Hadi eve hücum edelim. Bekle gizlice gidelim, silahları alalım ve uzayalım.
Yeah, yeah, I got it ninja style.
Ninja tarzı.
Come out, you old bastard!
Shut up!
He can't stop me, you buster Carl. Okay, fool, in you go.
Hep özenti diyor Carl'ın.
I'll keep watch. Get out of my way.
Bu işi biz halledeceğiz. Her zaman sessiz kalman gerek. Maskemiz de var. Çömelmek için C tuşuna bas. Evde sessizce yürümek için left C T R L'ye bas. Çok gürültü yaparsan ev sahibi, ev sakinini uyandırırsın. Gürültü çubuğunun maksimuma ulaşmadığından emin ol. Tamam, şöyle gideceğiz. Ya da şöyle mi demişti bir de? Left C T R L mi demişti? üç tane silah sandığı çalmam lazımmış. Bir tanesini şurada gördüm. Nasıl alıyoruz peki? E, alamıyorum ben bunu. Heh, aldı. Burada eğilemiyor. Ha, eğilebiliyormuş. Eğilince bırakıyor. Al şu sandığı. Abi sandığı nasıl alıyorsun? Çok yavaş gitmemiz lazım. Evet, birincisini kolay aldık. Kamyonete koyduk.
Keep it coming, C J.
Devam. Şimdi burada başka yok galiba. Kata çıkacağız. Bir tane de şurada varmış. Yavaş yavaş. Sakin gidelim. Şöyle tık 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 tık. Hiçbir problem olmuyor gibi. Tamam, bu da rahat bir şekilde çıktı buradan.
What I tell y'all? He making a killing.
<laughs> Sonuncusu büyük ihtimalle tehlikeli bir yerdedir. Neyse, dört dakikamız var. Aceleye hiç gerek yok. Evet, şurada kapının önünde varmış. üç tane demişti diye hatırlıyorum. Bu da üçüncü olur. Yavaş yavaş. Şöyle. Tık tık dokununca çok bir şey olmuyor. W'ye peş peşe dokunduğum zaman gürültü olmuyor. Çok yavaş gidiyor zaten. Yürüsek de olur artık, aynen. Güzel. Sıkıntısız bir şekilde üçünü de aldık.
You a natural housebreaker, homie.
Bir tane daha alsak mı merak ettim. Bir tane daha alalım. Saatimiz yeter gibi. Bir daha deneyeceğim, olmazsa iyi para yapar diye düşünüyorum. Ya da lazım olur bize ileride de bir çalışma bir şey çıkarsa, ama başka tabii şey var mı bilmiyoruz. Mesela şu kapıyı açarsak. Oy, çok tehlikeli. Bir tane daha çalacağım. Al onu da C J. Bu sonuncusu olsun. Çünkü öbürü çok yakınında. Bir dakikada yetmeyebilir gibi. Yakalanmayalım. Yetebilir gibi de aslında. Aleykümselam Carljhonson. Hoş geldin kanki. Alkan Özdemir. Hoş geldin. Merhabalar. Aleykümselam. Şimdi geldi yorumlar ama önce yazdıysanız da belki yeni yansımış olabilir. Çaktırmadan silahları çalıyoruz. Tam o anda geldiniz. iki dakika var. Bir tane daha çalacağım. Daha fazla da götürmeyeceğim. Zaten görevi tamamladık. üç tane istemişti. Dördüncüyü de öyle ekstra ben alayım dedim.
There's plenty more in there, homie.
Gidelim şimdi. Gerek yok bence hepsini almaya. Şimdi satmaya gidelim.
Let's get up out of here.
Hı. Ryder hemen geldi. Güvenli bir şekilde garaja sür, tamamdır. Çarpmayacağız o zaman şimdi galiba.
Rico.
Sakin sakin gidelim. Polis var mı? Yok.
All right, now we straight.
İyi yayınlar.
L P got a storage garage down in Seville Boulevard family for you.
Teşekkür ederim kanki, hoş geldin. Güzel, biraz kalabalık oldu bu sefer galiba.
I'm on it.
San Andreas'ı seviyorum ya.
Seriously, Ryder, man.
Herkes en azından seviyor gibi bu oyunu.
I give up the sticks.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
Forget You fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Bunu çarparsak görev iptal mi oluyor acaba?
Did I hear something? Sound like the buster complaining again.
Man, this is childish.
And I ain't talking.
Dur çarpmayalım da o zaman. Döndüm. İyi çarpmadık orada. Biraz hızlı mı bitiriyorum bilmiyorum ama bunu ben tekrar düzenleyip atacağım. Çok fazla hızlı bitiriyormuşum gibi geldi. Ya bir de Definitive Edition biraz daha kolay gibi. Sanki netliği falan güzel ama daha kolaymış gibi geldi bana, bilmiyorum. Çok rahat gidiyorum bölümlerde. Ya da çocukken çok zorlanıyorduk. Niye park edemedik? Evet oldu.
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was real easy.
Hile şey mi? Hile dediğin neydi kanki? Hile mi?
Say, C J, gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Hile bir arkadaş bana yazdırdı ama sonra ben oradan devam etmedim. İnşallah iptal olmuştur. Ya da hile mi vardı ki? Hile varsa oyunda onu bir daha baştan silmem lazım ya. Bir önceki yayında bir arkadaş bana hile yazdırdı. Yazdır, yazma dedim. Yazdırma dedim. Hile değil dedi. Beni kandırdı. Şu an hile var mı oyunda, anlayabil-, anlaşılıyor mu ya da var mı bir şey? Nasıl bakabiliyoruz onu da bilmiyorum. Hile olursa zevki çıkmıyor çünkü oyunun.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, home.
Ama yok galiba ya, çünkü onu kaydet, kaydetmemiştim.
Just think about what I said.
Ha pardon, gecikmeden bahsediyorsun. Ha, tamamdır. Gecikme şeyle alakalı doğru ya, biraz YouTube'da maalesef gecikme oluyor gibi. Bir görevi daha tamamladım bu arada. bin yirmi dolar paramız var. Oyun güzel, hızlı, akıcı gidiyor. Şurada bir berber varmış. Girmenin bir anlamı yok gibi. Normal görevlerden devam edelim.